Herkese merhaba ben kızlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok kötü bir yere düştüm arka Allah'ım beni koruyor. Nasıl öldüreceğim ben bunları? Her tarafından geliyorlar. Ya şerefsiz sıçtım ağzına lan senin. Şerefsiz.
Bizi öldürmeye çalışıyor.
Evet. Beni seversin onları. Ben şurada bir sak.
Ee,
Yaklaşamam. Şurada bir yerde. Gelecek mi? Hayırdır oğlum? Çiçekten mi iniyoruz lan?
beni niye diyor? Bana niye diyor?
Hı? Buradan çok güzel indirebilirsiniz.
Onlar bizi kaybetmeye çalışıyor biliyor.
Aha şurada bir ev var.
Evet.
Acaba onun dibinde de şey var lan. Kule var. Bu ev falan bir işe yarayacak mı ki? Evde bir şey var mı?
Yukarı.
Yok. Ama gelirler beni sıkıştırırlar yani. Onlar bizden çok. Biz onlardan çokmuşuz.
Onlar bizi arkadaşımızı mı öldürdü?
Onlar yirmi dokuz tane var, bizde yüz otuz beş tane tim var.
Onlar bizim arkadaşlarımızı öldürdü.
Hı. Şimdi kuleye gidelim arkadaşlar. Kuleye gidiyoruz. Kule.
Kuleye giriyordu arkadaşlar. Çünkü bakacağız.
Şuna çıkabilecek mi? Düşmez mi? Çıkar çıkar adam ya. Hayır ben. Saydın ya. Şuna çıkalım. Oha. Abi. Abi ne? Aa, düşersen büyük sıkıntı. Gerçekten düşersek büyük sıkıntı olur. Yapabileceğiz ki biz bunu.
Aşağı in kapı vardı.
Orada adam yok ya.
Yok yok adamdan değil.
Nerede?
Abi gerçekten biz nasıl çıkacağız buraya? Yarısına bile gelmedi.
Gizemli yer. Orada orada.
Abi kule gerçekten şaka maka değil de. Aa, kule kişi. Aferin adamsın lan abi.
Yani babası gidiyor. Ya da başka bir yere gidiyor. Kulenin doğru.
Abi. Biz nereye gidiyoruz ya? Ya hızlanak mı? Koşak mı?
Koş. Koş. Nereden koşuyor?
Böyle yapma. Böyle yapınca böyle koşuyor. Böyle. Lan git. Açın lan kapıyı. Kırarım bak başınıza yıkarım burayı lan. Başınıza yıkarım burayı lan. Ya şimdi
Aşağı sanırım. Bekliyorum.
bir şey bir şey mi
Üç. İki tane canımız gitti.
Şu anda bir şey var mı? Az önce buna mı gitmiştik? Az önce buna mı gitmiştik?
Hı?
Az önce buna mı gitmiştik?
Hı?
Bu eve mi gitmiştik?
Hı?
Ama ben de bilmiyorum.
Güzel.
Orada bunu gitmemiştik.
Evet. Nasıl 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 giyiniyor?
Bir yerden illa ki bir yerden gelir.
Bomba.
Nereden? Ben yukarıda duracağım ya. Nasıl yapacağım ya? Bir şey söyleyeceğim. Kimse de yok zaten. P U B G oynamış gibi yani. <laughs> Ama P U B G oynayamam. Tabletime P U B G indirmem. Tabletime çok çok yani çok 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 fazla resim var. Çok fazla da oyun vardı. Yok da olacak.
Ah! Ah! Babacım etsinler.
Bunlara bak, kapatmışlar burayı. Ne?
Ben zıplayarak atlarım ha.
Oha. Şunu atlayalım mı la?
Ben de bir kere oradan zıplayabilir miyim? Atlama. Yanarsın.
Atlayalım. Aha, tamam. Atlıyoruz arkadaşlar. Yardım edin.
Atlamadık.
Neyse. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hepinizi seviyorum.
Benim araba bu.
Bir şey diyecek misin?
Diyeceğim.
Hı, söyle.
Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Lütfen.